Pardon beyler, 3449. Şerif'le 3550 falan. Şerif yok şu an. Şerif de gelsin 3550. Abla biraz daha zorlasan <laughs> döveceksin. Abla çok sinirli ya. Şimdi şu mikrofonu uzaklaştıralım şuradan, bir PK atalım. 10 FP set 25.000 TL. 4K AP. Kanka takıları üçlesek bak şu an takılarımız 2. Bunları üçlesek 4K olur AP. Şöyle beyler itemler 3 parça 6 10 FP 9 IB 3 Elfring. O şekilde. Bakalım baba daha çar hiç demeç yüzü görmedi. Oo, iyi vurduk. İyi vurduk. İyi vuruyor şu anlık. Bak bu adam full 9 bak. Lan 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 lan. Sen nereden çıktın Pikachu? Lan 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 lan. Abi adam iki turmanamızı çekti. Yok. Düştü abi gel. Ne iş düştü? At şuna bir malis. Çek bir turmana. Çek bir turmana. Abi çek de o bilingi atamasın adam oraya. 2 okçu hatta 3 okçuyuz. Mana çekseydi o adam oraya uçamazdı. Kaç kanka kaç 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 kaç. Oh. At kanka at kanka. Malis at malis at. Ulan vay be, mele parti yok ettik ha. Kanka o üçlü def bastı. Diğerine dön. Hatta Priest'e dön. Priest'e dön. Priest'e dön. Attı Malis'ini. Bak defans basmamama rağmen adamlar demeç atamıyor bana. Oha lan şurada ne yapıyorlar bir parti. Şey dönüyorlar. Yavuz mudur nedir? Gel kanka bana vur. Bana vursana. Hadi bana vur. Şöyle. Lan Yavuz kese atma. <laughs> Ulan. <laughs> Ne vurduk? Atsana. Ya. Vex'imiz boşa gitmesin. Soldan adam geliyor. Soldan Price geliyor.
Öldün çık. Aldım. Ah be, ah be, salak natürel öyle 80 mi atılır? Dedik kıl payı da olsa atarız ama atamadık. Başaramadık abi. Destan 10 numara nere boş? Kanka biz daha adamları şey yapmadık, kanser etmedik. Dur bir saniye. Adamları bir kanser edelim. Ah böyle 80'i koyarım kafana. Çektim mananı kanka, hiçbir şey yapamazsın. Talya takmışsın ama aldım o kili de. O da bende. Çok fena KS atarım. Şarjı 150K'ya sattılar. O zaman bu da 100K eder abi. Eagle Eyes 100K eder. West'ten alamadık. Abi bu serverda çok talya takan var ya. Bana mı öyle geliyor? Demeçler bir anda yarı yarıya. Artı 10 E 163 AP abi. Aha, asas kaçıyor, asas kaçıyor, asas kaçıyor. Bırak gel, bırak gel, bırak gel. Beni gör, beni gör, beni gör. Lan kilitlendin mi? Kilitlenme, kilitlenme, kilitlenme. Okçu var solda. Okçuya dön, okçuya dön. Yavuz okçuya dön abi. Talya'da takmazsın be. Priest'te ediyor, Priest'te izliyorlar. Priest'e dön, Priest'e dön. Lan niye herkes bize oynuyor ya? Ya vur şunu abi, vur şuna, erit şunu. Önüne gelen bize oynuyor ya. Yat aşağı abi sen. Mana çekmemiz bitti. Aldı oğlum şunu dipten. Hemen aldık abi 25, 26. Ana o iş olmaz. Kaçıyor kaçıyor. Vur Yavuz, vur Yavuz, vur Yavuz şuna. Affetme. Ben beğendim abi demeçleri. Bak damage atmamasının nedenini söyleyeyim. Adam talya takmış. Kalkan takmış. Bu adama kaç vurmamı bekliyorsun sen? Asas var içimizde. Asas var bak. Bak 2434 yedi gördünüz mü? Malis'te yedi ama.
Abi şu paraları yaptıracağım ya bize.
Bozuk yok.
Bozuk yok mu?
Hı hı. Ne oldu? Ence patladım. Ama şunu unutuyorsun ki okçuda ence sürü var. Koyuyoruz kafana 80'e, böyle yapıyorsun kanka. Evde hanım izin vermiyorsa da bir açar dükkanda. Vallahi vermiyor kanka, yalan değil. Oha lan, nereden döndün sen öyle? Adama ne vurduk lan, bir saniye. Malis'te 4453 vurduk. Açıp kapatırız bir dakika. FP'nin güzel yanı abi, PK esnasında talya taksan bile ne? Adamlar anlayamaz senin ne taktığını. Çünkü komple FP'dir üstü. Adamı düz şekilde ne vurduk biliyor musun? 1200-1200 vuruyoruz düz şekilde. Dün tabi Ezi'yi hangi ürüne vuracağını şaşırıyorsun değil mi? Lan adam ölüyormuş. Ben de aynen öyle.